İstemiyor. Çünkü vatandaş otomatikmen beş euro daha kira ödemeyeceği için hemen maaşına e, bir ek gelmiş olduğu için e, böyle bir durumda on beşinci yılında böyle bir e, Riester-Rente yaptırdığı zaman Deva'daki evini Ablösung yapabilir. Daha kira ödemesine gerek kalmıyor.
Yani yirmi yıl yerine on beşinci yılda e, bu kira öder gibi ev sahibi olmuş oluyor.
on beşinci yılda evet, evet. Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. E, Wohnlister konusunda sorularınız olursa, ayrıca e, Mietkauf sistemiyle, yani kira ödeyerek ev sahibi e, olma konusunda sorularınız olursa, ki Almanya için bunu tırnak içinde söylemek istiyorum. E, Almanya'daki izleyicilerimizi e, ilgilendiriyor. E, bizi arayabilirsiniz. Telefonlarımız da zaten şu anda e, ekranda. Ama e, bizim diğer konuğumuz da e, önemli şeyler anlatacak. Özellikle ticaret hukuku konusunda. Oraya geçmeden önce e, Avusturya'ya doğru yola çıkalım. Avusturya'da e, gerçekten e, çok ilginç bir e, sünnet düğünü oldu. Şimdi bu sünnet düğünü e, Avusturya Türk İş Adamları Derneği'nin başkanı İlyas Çavuş'un e, iki oğlunun sünnet düğünüydü. Ama Yukarı Avusturya'nın e, başkenti Salzburg'da, e, Yukarı Avusturya diyorum, özür dilerim, Sa- Salzburg'da gerçekleşen e, bu düğünün e, konukların arasında eyaletin yöneticilerinden e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Salzburg Başkonsolosu Nesrin Bayazıt'a kadar aralarında e, çok önemli isimlerin de bulunduğu toplam iki bin beş yüz kişi e, katıldı. Avusturya temsilcimiz Ali Tarakçı'nın haberi.
yirmi beş Nisan'da Berchtesgaden Kültür Merkezi'nde Avusturya İş Adamları Derneği Başkanı İlyas Çavuş'un oğulları Mehmet Emin Çavuş ve Mustafa Çavuş'un sünnet düğünleri yaklaşık bin beş yüz kişinin katılımıyla kutlandı. Başkonsolos Nesrin Bayazıt, Türk toplumuna faydalı olan Atiyat Derneği ve bu derneğin başkanının düğününe katılmaktan dolayı mutluluğunu dile getirdi. Gecede Almanya kökenli Anadolu Ateşi özel bir gösteriyle herkesi büyüledi. Daha sonra sahne alan Atip San Johann Halk Oyunları ekibinin Efe oyununun sonunda açtığı Türk bayrağı vatan özlemi çeken iki bin beş yüz kişinin ayakta alkışlanmasına neden oldu. Gecenin sonunda sahne alan ünlü sanatçı Oğuz Yılmaz üç saate yakın sahnede kalarak hem kendisini hem de geceye katılanları coşturdu. Ünlü sanatçı iki hafta sonra çıkacak albümünden de yeni parçalar söyledi. Oğuz Yılmaz böyle bir geceye katılmaktan onur duyduğunu, bu kadar geniş bir kitle karşısında heyecanlandığını dile getirdi. Ev sahibi İlyas Çavuş, başta Salzburg Başkonsolosu Nesrin Bayazıt olmak üzere bu mutlu günlerine kendilerini yalnız bırakmayıp katılan bütün davetlilere tek tek teşekkür etti.
Bugün öyle bir mutlu bir günümdeyim ki anlatılmaz bir duygu. Bunu kelimeler ifade etmiyor.
Başkonsolosumuz da bu akşam buradaydı.
Sayın Başkonsolosumuza, konsolosumuza, belediye temsilcilerine, Yeşiller Partisi'ne, S P Ö'ye, Hepsine sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet, kendisini yakından da tanıdığımız e, İlyas e, Çavuş'un hayatı boyunca hep böyle e, mutlu olmasını, mutlu günlerde bir arada e, olmamızı e, diliyorum. Evet, İlknur Baysu, e, şimdi geldi sana sınav sorularına sıra. E, sen ticaret hukukuna e, çalıştın. Şimdi ben kalkarmışım sana Tanzanya hukukundan bir soru sorarmışım. Sen de ters köşe yatarmışsın. Şimdi ticaret hukuku. E, aslında Almanya, bütün Avrupa'daki, bütün dünyadaki Türkleri, e, Türkiye dışında, tabii Türkiye'dekileri de çok yakından ilgilendiriyor ama e, biz baktığımız zaman tabii ilk işte ticarete başlayanlar e, Avrupa ülkelerine baktığımızda Almanya'daki Türkler başladı ve çok yoğun bir ticaret hayatı var. Binlerce iş adamımız var ve e, hep şunu biliyoruz, bu iş adamlarımızın önemli bir bölümü ticaret hukukunu yeteri kadar bilmediği ve yeteri kadar e, danışmadığı için, işte avukatlara danışmadığı için birçoğu maalesef e, hiçbir hatası yokken bile bile işlerini kaybetmişlerdir. Şimdi ticaret hukuku deyince bir iş yeri, e, Güner Bey e, Almanya'ya çiçeği burnunda yeni gelmiş diyelim ve e, Çakıroğlu e, G M B H'yı açıyor. E, bir limited şirket. Ticaret hukuku açısından nelere dikkat etmesi lazım öncelikle?
Evet. Başta ticaret hukuku nedir? Ticaret hukuku, yok yok, rica ederim.
Ama ders gibi anlatma Allah aşkına.
Sen ya, tabii tabii ben zaten öyle anladım.
Ee, böyle yani herkesin anlayacağı gibi.
Pratik problemlere geçeceğiz ama başta bir e, çerçeve koymamız lazım.
Eklerim.
Çerçeve koymamız lazım. Ticaret hukuku iş adamlar arasında olan geçerli olan hukuktur. Yani e, ben şahıs olarak başkasına araba sattığım zaman benim için ticaret hukuku geçerli değildir. Ben ticaret yapıyorum ama şahsıma ticaret hukuku geçerli değildir. Yani mesleki olarak ticaret yapan insanlar için geçerlidir.
E peki e, mesela sen e, gittin e, örneğin bir otomobil galerisinden otomobil aldın. Onunla ilgili bir problem var. Otomobil galerisinin limited şirketi var. Böyle bir problemde e, sen ticaret adamı değilsin. Normal vatandaş olarak gittin. O zaman ticaret hukuku bakmıyor mu bu işe?
Evet. Hayır. Çünkü ticaret hukuku e, e, ikisi de tecrübeli e, ticaret insanlar olduğu için o kadar çok korumuyor. Onlara daha çok e, bu işlerini bildikleri için ama tüketiciyle ticaret adı, adamı arasına tüketiciyi kanun koruyor. Ama örnek vermek istiyorum. Örneğin Alman, şimdi biz tabii Alman ticaret hukukunu başta konuşacağız. Ondan sonra yavaş yavaş uluslararası ticarete geleceğiz. Bu konularda uzun yıllar tecrübelerim var. Yani neler iyi gitmiyor, neler iyi gidiyor. Zaten onlardan bahsedeceğiz. Yani hukuk dersi vereceğimiz halimiz yok burada. Örneğin ama bir e, genel hukukta susmak onay demek değildir. Yani e, ben birisine e, telefonda konuşursam tamam arabamı satıyorum, alıyor musun almıyor musun? Ondan sonra ona bir faks yolladığım zaman şimdi telefonda konuştuk, e, bence bu arabayı ben sana beş bin euroya şimdi sattım. Telefonda belki dört bin euro konuştuk. Öbürsü öyle hatırlıyor. Arkasından bir faks yollasam şimdi telefon konuşmamızı toparlıyorum, beş bin euroya sana arabaya sattım dersem ve karşı taraf cevap vermese normal hukukta bu bir anlaşma sayılmıyor. Yani susmak onay sayılmıyor. Ama ticaret hukukunda iki iş adamı konuşmuşsa telefondan sonra ben bu faksı yollamışsam beş, <coughs> şimdi konuştuğum telefonu böyle toparlıyorum, beş bin euro arabayı sattık dersek ve karşı taraf da bu faksı okumamışsa, gözüne çarpmamışsa on gün sonra gelip diyemez yok yani ben seninkini okumamışım falan falan olmuyor örneğin.
Ya peki bir dakika şimdi bu <laughs> çok enteresan bir şey söyledi.
Alman hukukunda.
Şimdi bir saniye, Alman hukukunda da tamam, ben Almanya'da iş adamıyım. Akşam saat işte dokuz, eşim çocuklarım falan keyifli keyifli tele, televizyon seyrediyorum. O arada e, işte X G M B H'dan e, Ahmet Mehmetoğlu da bir faks geçiyor ama akşamın dokuzunda. Biz seninle telefonda konuştuk, bu iş okeydir, sen bunu on beş bin euroya alıyorsun dedi.
Evet.
Şimdi bu geçerli mi oluyor?
Tabii şimdi normal çalışma saatleri var. Saat akşam dokuzda yani tabii o dokuzda aramışsa ertesi mesai saat dokuzda başlıyor.
Ha, onu bir koyalım.
Yani o, o gün içinde belirtmek lazım. Ama dediğim gibi on gün dedim ben yani örneğimde. Günlerce yatarsa hiç cevap vermesen onay sayılıyor.
Ya faksta bir arıza varsa, gelmediyse onu hafızaya aldı, öbür kağıdı çıkardı filan, böyle bir şey söz konusu olursa?
Tabii o zaman tabii o, o hani önemli olan o alıp da o, görüp de hiç cevap vermese onay sayılıyor. Yani bu normal hukukta yok. Bunu bir örnekti yani tüketiciyi koruyor. Ama iş adamını diyor ki yani siz iş adamısınız. Başka bir örnek de var e, Alman iş hukukunda. Almanya'da bir kefalet verdiğin zaman yani kefalet ya da bir borç üstleniyorsun kendine. Tüketiciler normal iş adamları olmayanlar için bunun geçerli olması için yazılı olma şartı var. Yani bir kefaleti sözlü olarak bankaya gidip dersen tamam ben kefaleti alıyorum ya da şahsı kişiler arasında geçerli değil, yani yazılı olması şart. Ama iş adamları arasında e, sözlü de kefalet ya da borç üstlenmek geçerli, yazılı olmasa da. Çünkü de, yani yani tüketiciler arasında ya da arada tüketici
Nasıl geçerli? Hayır, hayır, iş adamları arasında nasıl geçerli? Örnek verir misin? Yani şimdi nasıl bir kere, sözlü nasıl geçerli oluyor?
örne evet örneğin evet örneğin ben diyorum ki e, Güner Bey ben siz e, bu işiniz için e, Fatih, Fatih Bey'e göre ke- kefilim yani.
Evet.
Örneğin diyorum. O zaman bu geçerli oluyor. Ama ben şimdi e, iş adamı değil de bir avukat olarak değil de şahıs olarak desem ya sen satsana şu arabayı e, Güner Bey'e ben ona kefil olurum. O zaman bu hukuken geçerli olmuyor.
Geçerli. Pardon, sözünü balla kestim.
Evet.
Ee, Hasan Fehmi Dağlı, çok da güzel bir isim. Almanya'dan arıyor. Hasan Bey merhaba.
Merhabalar efendim. İyi, iyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar efendim.
İyi yayınlar.
Ee, sorunuz İlknur Hanım'a mı? Ee, İlknur Hanım'a.
İlknur Hanım efendim.
Peki hemen alalım.
Ben benim bir selbstständigtim bir, bir iş yerim vardı. Ee, iflas ettim. İflas masasına başvurdum. Ona da kabul etti. Ee, avukat, e, onlar kendi tayin ettikleri avukat e, da ilişkideyim. Almanca da fazla iyi değil. Şimdi benim öğrenmek istediğim